Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek renk şey yapacağız. Ben mavi giydim. Arkadaşım siyah. Mesela BİM'e gideceğiz, ona göre şeyler alacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. E, A yüz bire. Arkadaşlar diyelim kola mı alacağız? Siyah. Ona göre rengine göre alacağız. Ben mavi alacağım. Siyah. Siyah var da ben de mavi içiyorum. Hadi geçelim. Arkadaşlar diyelim parka mı gittik? Parkta ben mavi bir şey bineceğim. Arkadaşım da siyah bir şeye. Diyelim yemek mi yiyeceğiz? Ben mavi yiyeceğim. Bu siyah yiyecek. Arkadaşlar şimdi ben bir kural koyuyorum. Diyelim alıyorum ben mesela diyelim meyve suyu aldım. Paketi mavi ise içebiliyorum, tamam mı? Çünkü mavi yok. Sen de aynı şekilde. Gel kenara, araba çarpmasın. Diyelim ben şimdi bir çips aldım. Dışı mavi ama içi başka renk alabiliyorum, tamam mı? Yine de bize destek olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar başka renklere dokunamıyorum. Mesela maviyi dokunuyorum şimdi. Yeşili dokunsam ölüyorum. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi A yüz bire doğru gidiyoruz. A, a, şanssızlığa bak. A yüz bir eskiden maviydi, şimdi siyah yapmışlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar A yüz bir bozmuşlar, şanssızlık. Şimdi şoka doğru gidiyoruz.
Hayır, buraya gel.
Arkadaşlar şimdi şoka geldik. Biraz içeri doğru gidelim. Arkadaşlar şimdi salonlara geldik. Ben içlik almak istiyorum. Mavi bir şey. Hadi gidelim. Sen yine iyisin siyah. Arkadaşlar içeceklerden mavi bir şey yok. Şimdi ben buldum galiba. Mavi bir şey yok ki. <laughs> Ben niye bugün mavi giydim? Mavi, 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 mavi. Mavi bir şey bulamadık, bulamadık. Gel ben biliyorum mavi ben. Hangi renk olacak? Şeffaf. Fakir. Mavi bir şey yok ki. <laughs> Ben niye bugün mavi giydim? Ben, mavi de su da sayılmıyor. Ne alalım lan? Hadi gidelim. Buradan alacak bir şey yapamayız. Bundan aldık. Başka bir şey yoktu. Şimdi sıra sende.
Arkadaşlar şimdi ben geldim, sıra bende. Sayılır mı bilmiyorum. Siyah var.
Sayılsın hadi.
Yok sayılmasın da.
Ne alacak?
Bilmiyorum ki, şimdi bakalım. Siyah ne bu? Ha, buldum ya. <laughs> Siyah
Hadi gidelim ya. Hadi arkadaşlar biz alıp geliyoruz. Arkadaşlar
Arkadaşlar ben bir kola alacağım. Siyah yani sonuçta.
şimdi geçiyoruz.
Komşu kasada çalışıyor.
Arkadaşlar şimdi aldık gidiyoruz. Arkadaşlar mavi. Bunların tadı güzel ama çok küçük. Şimdi o kolayla çikolata aldı. Kaç ben bugün siyah giyseydim? Şimdi arkadaşlar gidiyor. Arkadaşlar bu seri sevdiyseniz sarı, turuncu, yeşil, mavi de yapabiliriz. Dört biçim. Kanalımda abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi parka doğru gidiyoruz. Bence mavi bir şey yok. Siyah bir şey de yok. Turuncu kesin vardır. Şimdi genellikle salıncaklar turuncu oluyor. Sarı da oluyor. Şimdi gidip bakacağız arkadaşlar. Sakın çöp atmayın yere. Tamam mı arkadaşlar? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi. Arkadaşlar benim şeyim bitti, şimdi sıra onda.
Aynen arkadaşlar, kola almıştım, çikolata almıştım. Çikolatamı yedim. Şimdi sıra kolamda, soğuk soğuk.
Arkadaşlar yiyemiyorum.
Aynen.
Nasıl lan?
Arkadaşlar
Arkadaşlar şanssızlık. Şanssızlık yine yüzümüze güldü.
okuymuş.
Sabah ben siyah giyecektim, bu giydi.
Ben dün akşamdan beri sağ yazdım. Arkadaşlar bu videoların devam etmesini istiyorsanız ikinci, üçüncü bölüm like atın, yorum atın. Yorumlarda görüşelim bakalım. Siz e, sevdiniz mi bunu? Umarım sevmişsinizdir. O zaman hadi bakalım daha neler karşılaşacak, neler siyah mavi neler var.
Bence mavi bir şey yok da. Hadi geçelim.
Siyah kaydırak da yoktur.
Arkadaşlar şimdi parka doğru geçiyoruz. Bence mavi bir şey yok.
Siyah da bir şey yoktur. Salıncak Rami siyah var.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs> Ver ben çekeyim. Arkadaşlar yine çocuk.
Arkadaşlar ağlıyor, geçelim. Arkadaşlar mavi bir şey yok. Bak gördüğünüz gibi siyah, sakın dış, şey dışında yapmıyoruz biz.
Arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, ben bildim siyah. Oh mis gibi bak, şeylerin zincirleri de siyah. Artık yine haydi haydi. Öyle konsept dışı oluyor. Sen de biraz beni çek, ben de biraz eğleneyim arkadaşlar. Bak siyah var.
<laughs>
Oh mis gibi ya. Ee, mavi bir şey yok. Başka yerde Rami. Maalesef.
Sen göreceksin.
<laughs> Arkadaşlar çok eğleniyorum, çok iyi.
<laughs>
Siyah bir şey. Bize mavi aslında girebiliriz içine. Rami sen girebileceksin peki.
Aa, ben giriyorum o zaman. Aa, sen burada takıl.
Tamam sen gir. Ama hiç ayaklarını çok gösterme.
Ne?
Video sıkılacakmışlar. Hayır böyle. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi müzeye doğru geçiyoruz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi müzeye doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar orada oynuyor. Arkadaşlar müzeye girdim.
Arkadaşlar satranca geçtik. Mavi olmadığı için beyaz kullanabilir. Tamam.
Müze dışına geldik. İçeride çok sessizdi. Garip bir olaydı. Kamera sen önden geç. Arkadaşlar konuşmuyorum konuşmuyorum şey oluyor. Mavi yoktu, ben beyazı kullandım. Şimdi geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar BİM'e geçiyoruz. Bakalım neler var. Fight fight hadi. Arkadaşlar satranç oynadık. Satrançtan şimdi çıktık, yukarı doğru gidiyoruz. Arkadaşlar müze çok sessizdi bize, yani konuşamayacaklar. Millet kitap okuyordu. Ondan dolayı sessiz oynadık. Kazandık. Kardeşlik sağ olsun değil mi kardeşim? Çıktık biz de. Şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz gidiyoruz.
Bağırabilir ses.
Bak arkadaşlar sen şu maviye basamazsın şimdi. Arkadaşlar şimdi ben bir challenge koyuyorum. Mesela ben sen mesela siyaha dokundun ya. Üç canın var, biri gidiyor. Ben şimdi buna dokununca bir şey olmuyor. Başka renkleri dokunursan bir canın gidiyor, tamam mı? Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi BİM'e doğru gidiyoruz. Hava da soğudu. Şimdi mavi bir şey vardı. Siyah çok vardı ama mavi. Şimdi geçelim. Arkadaşlar böyle teşekkür et bakayım bana.
Canımı zor kurtardım. Şimdi biz bir şey bulacağız. Arkadaşlar şimdi arkadaşımız bir şeyler seçecek. Verin bana. Sen git seç gel. Dört seç. Arkadaşlar şu mesela şey, ben böyle dokunamıyorum. Al. Hadi gidelim. Ben bir tane daha alacağım.
Hadi.
Gidiyoruz. Ama ben bunu biliyorum. Bak şunu da elleyebilirim. Şunlar da elleyebilirim. O zaman beyaz var.
Ama içi siyah.
Beyaz da var bak. Şurada beyaz da var.
Ama içi siyah.
Bu bir şey olmaz. Hadi onu iniyoruz.
Mesela.
İntihar edeceğim arkadaş. Ben bir zamanlar buradan iniyordum. Ben nasıl iniyordum lan ben? Unutmuşum lan şaka maka. Arkadaşlar şimdi oturacaksın. İlk önce bir dua edeceksin. Allah'ım sen koru deyip. Yıllardır. Gidiyordum ha şaka maka. Arkadaşlar direkt aşağı iniyorsun ya. Gel. Arkadaşlar aşağı indik. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi ne alacağız?